Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kutuda Ne Var oyununu oynayacağız arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Heyecanlı mısın kardeşim?
Evet.
Ben de heyecanlıyım arkadaşlar. O zaman hemen geçelim.
Evet, ben size şuradan göstereceğim.
Evet. Biz gözlerimizi kapatalım mı?
Kardeşim, hayır, kardeşim bakacağı yer. Ama <laughs> eline koyacağı yer. Burası da kardeşim eline koyacağı yer. Böyle iki tane taraflı. Buradan siz göreceksiniz. Şimdi arkalarınızı dönün siz arkanızı.
Tamam.
Sus yakaladım bak.
Tamam. Evet. Durun bekleyin.
Bekle bekle bakma.
Buna bekle ablam. Buna size bir şey vereceğim. Buna direkt basmayın.
Basmayayım.
Direkt böyle basmayın. Böyle yavaş yavaş.
Ay şimdi çok şey oldum. Ay. Bu ne?
Bu ne abla?
Bir dakika. Tehlikeli bir şey bu farkındaysanız.
Aynen. Çok gibi. Bu ne ya?
Bıçak.
Doğru bildi. Ama ilk önce kardeşim demişti ama bıçak demedi.
Evet, bıçak.
Maalesef sen kazandın.
Arkadaşlar.
Ben bir de onu diktim biliyor musun?
Şöyle.
Evet.
Şöyle gidecekti. <laughs> Çok kötüydü arkadaşlar ben.
Şimdi ikinci rounda geçelim.
Evet.
Arkanızı dönün.
Kulaklarımızı kapatalım yine.
Arkadaşlar böyle kürdan şey yapacağım. Bakalım bilecekler mi? Evet arkadaşlar.
Kuş koydu değil mi?
<laughs> Korkmayın. Sakın bakmayın. Açıyorum. Sakın bakmayın. Şimdi buna da yavaş. Şunu açıyorum şurayı. Buna da yavaş yapmayın. Direkt basmayın. Direkt basmayın. Bak çok kötü olur.
Hadi gel.
Kanatır.
Gel. Kanatır mı?
Hı hı. Evet.
Ama bu kuş koydu ya.
Hadi bakalım.
Hadi ben soktum elimi. Koy koy sen elini.
Korkuyorum ya.
Hadi.
Hadi kimse ay
Dur. Gel. Gel gel gel.
gel gel.
<laughs> Hadi.
Gel.
Tamam, ipucu veriyorum, canlı bir şey değil.
Tam şey değil arkadaşlar bak.
Sen de olmasın.
Tamam değil, inan. Hadi.
Ya da arkadaşlar.
Bak burayı açtım bak.
Evet. Nerede tam olarak?
En aşağıda.
Aşağı bakasım geldi niyeyse.
Hayır.
Hadi Belinay.
Bir dakika.
Aşağıda.
Olmazsa. Ne oldu? Ne oldu?
Kuyuya dedim bir.
Hadi gel gel hadi.
Ay ya.
Tahminini ver, tahminini ver.
Kuş.
Cevap?
Kuş değil, hayır.
Değil.
Sen daha dokunacaksın hadi.
Sen.
O zaman kuyruk o taraftaysa ben o tarafa geçeceğim.
Korkmayın hadi.
Çok korkuyorum. İkincisinde bak sinirlendim şu an. Umut gel.
Hadi. Asıl ben sinirlendim hadi. Hadi.
O ne?
Ya telefon hadi.
Tamam tamam.
Ama arkadaşlar gerçekten sinirlenmede haklı değil miyim?
Ne?
Hadi.
Ya ne ya?
Pes etsek ne olacak?
Bakma ablacığım.
Pes etsek?
Pes edersen çok kötü şeyler olur. Ceza yersin.
Of.
Ya hadi. Ama var ya bak. Eğer buna dokunduğunda çok iyi şeyler olacak.
Kuyruğuna mı dedin? Şimdi ben sokacağım ya.
Hadi.
Tam aşağıda, tam aşağıda.
Biraz daha şuraya doğru git.
Şöyle.
He, bas bir aşağı doğru. Biraz daha kardeşime doğru. Beline doğru. Hadi. Bak şuraya doğru bir git ablam hadi.
Şöyle.
Hah bir.
Ay, ay. <laughs>
Ya hiçbir şey dokanmadı bile.
Hadi kardeşim sen de dene.
O zaten denedi. Hadi.
Korkuyorum ya ben.
Bak aşağı azıcık daha. Birazcık şöyle. <laughs> Korkma.
Şey, tiken mi?
Hayır.
Ne ya?
Çok büyük tokat yersiniz.
Çok büyük tokat. Şu an hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Pes etmek isteyen edebilir.
Bak şu an sonradan pişman olurum.
Hadi.
Ya, pes ediyorum.
Ben nefes ediyorum ya.
Tamam al bakın hadi.
Ya of ya.
Ya ne ya?
<laughs>
Bak sen kuyruğuna dokan dedi, beni korkuttun sen.
2 saatten beri bunu şey yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Acıyormuş.
Ben tiken zannettim çünkü elime battı.
Aa, ben de ne sandım?
Keşke pes etmeseymişim. Şimdi tokadı yiyoruz.
Anne.
Evet.
Basma acımadı ya.
Oha!
Basma acımadı.
Her taraf çınladı.
<laughs> İşte denememek böyle. <laughs>
Üçe geçiyoruz.
Diken varmış ya. Korkacaktı.
Of ya.
Evet arkadaşlar sadece diş kürdan vardı.
Ya çıkalım ya. Çıkalım. Hadi çıkalım.
Hadi 3. parta geçiyoruz.
İç.
Evet arkadaşlar ben bu arada arkadaşlar içine ne olduğunu göstermedim. Şimdi açıyorum kutuyu. Sakın bakmayın bu arada. Evet.
Açık kalacak mı orası?
Ben de
Hadi deyin.
korkuyorum. Önce seni dene.
Kuş olsa kuştan korkmam, her zaman elimi ısıtırıyor. Ama tedirgin oluyor insan.
Tamam hadi.
Korkuyorum ya ben.
Oranın kapısı açık olduğuna göre oranın kapısı açmazdı ablam. Çünkü Umut uçardı. O yüzden tedirgin olma. Umut değil bu.
Ama ben korkuyorum dedim.
Pes ederseniz tokat yersiniz.
Hayır, pes etmeyeceğim. Çok kötü tokat yedim.
Ben nefes demeyeceğim. Ben nefes demeyeceğim.
Devam et sen.
Hadi.
Hayır, ben elimi içine soktum.
Ama bak 2 dakika olursa tokat yersiniz. Yani şu anda 1 dakika oldu bu arada.
Bu ne? El gibi.
El gibi mi? Dur.
Abla ne yapıyorsun ablam?
<laughs> O taraftan korktum.
Ben korkuyorum ya.
Hadi değelim.
Bir şey gibi ya.
Tam altında senin.
Benim tam altımda.
Bu değdi bu. Bu değiyor sürekli.
Ben dedim.
Korkunç bir şey mi?
Korkunç değil biraz.
Elini aldı bu.
Hiç var korkunç değil biraz.
Ver ver.
Al.
Tarak.
Evet.
Evet ben de biliyordum. Zaten.
Aşkım niye söylemedim biliyorsan?
Aha bak böyle yaptığını gördüm. Hiç söylemedim sana.
<laughs> Gelmiş seni hain.
<laughs> Hadi çıkaralım.
Hadi bakalım. Bir daha çıkıp gidin hadi.
Of ya.
Of ya.
Arkadaşlar şimdi Umut koyacağım içine.
Umut, Umut kuş var bunun içinde.
Hayır yok.
Kuş var.
Hayır yok.
Kuş var bunun içinde. Ama kuzum benim.
Tamam ya, Umut oyunu bozdu. Umut.
Umut oğlum. Ama suları bitmiyor.
Evet arkadaşlar, yerine koyduk. Arkadaşlar oyun bozanlık yaptı vallahi Umut.
İyi ki de oyun bozar.
Neyse hadi bakalım gidin.
Evet ya. Of of. Çok sıkıldım ya.
Arkadaşlar şimdi örtüyü yine kapatacağım arkadaşlar. Sonra burayı böyle açacağım. Sonra elimi içine koyacağım arkadaşlar. Hiç belli etmeyeceğim. Şimdi çağırıyorum. Başlattım arkadaşlar.
Bunu açalım mı?
Hayır ben açacağım. Ben açarım.
Tamam.
Bekleyin bak. Bakıyorsun bak. Sen kardeşim bakıyorsun.
Ben
Adam
Bekleyin
bakmıyorum.
biliyorum.
bakmayın.
Olduğum yerde duruyorum. Bir dakika şöyle yapalım, ortalayalım.
Şöyle açayım. Şöyle arkadaşlar size bekleyin.
Şöyle terliğimi çıkartıyorum.
Açıktı mı?
Bekleyin.
Ben korktum ya. Ben ölüyorum.
Çok önemli bir şey değildir.
Ben öleceğim.
Evet hadi bakalım.
Sen de cesaretli oldun ya, ben de olurum ya.
<laughs> Ne oldu?
Sen nerede?
Hayır. Yemin ederim ben demedim. Ne kadar cesaretli kardeşim var.
Ölümü dedin sen.
Ay. Sen deydi.
Ya arkadaşlar ya. Şöyle yapsaydım bilir miydiniz?
Nasıl?
Böyle. Böyle dursaydım.
Bilirdik tabii ki.
Peki şöyle dursaydım?
Bilmezdim.
Böyle dursaydım bilmez miydin?
Bilmezdim ama şimdi durursam bilirim.
Şöyle.
Ha böyle durursan hiç bilmezdim.
Ya gerçekten mi?
Evet.
Of ya.
Hadi çıkalım ya.
Ama bitti ki.
Bitti mi?
Evet. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 15 beğeni gelirse ikinci partını çekeceğiz.
Evet, ikinci part çok kötü olacak arkadaşlar.
Evet.
Bu sefer elimizi sokacak kadar cesaretimiz olmayacak arkadaşlar. Çok güzel şeyler olacak. O yüzden arkadaşlar sizden çok güzel bir like istiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kaç like olsun?
Ha, 4.
<laughs>
<laughs> O zaman arkadaşlar tam 15 beğeni gelsin arkadaşlar.
15 beğeni like yani.
15 like gelsin arkadaşlar. Hem de arkadaşlar ne gelsin biliyor musunuz arkadaşlar? Bizi de abone ol, like atmayı tabii ki de unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri biliyorsunuz ki çok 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 seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.